Fenerbahçe Kulübü, Portekizli teknik direktör Jose Mourinho ile yolların ayrıldığını duyurdu. Mourinho'nun ayrılığı dünya basınında manşetleri süsledi. İşte dış basında Mourinho'nun ayrılığı için yazılanlar: La Gazzetta dello Sport, Şampiyonlar Ligi play-off turunda Benfica'ya karşı alınan yenilgi Mourinho'ya pahalıya mal oldu. Eurosport İtalya, Mourinho Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'ne götüremediği için görevine son verildi. Foot Mercato, Türkiye'de büyük bomba. Fenerbahçe, Jose Mourinho'yu kovdu. Diario Sport, Fenerbahçe, Mourinho'yu gönderdi. Portekizli teknik adam üst üste iki kez Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'ne taşıyamadı. As, Fenerbahçe yönetimi Benfica maçı sonrası hiç tereddüt etmeden Jose Mourinho'nun görevine son verdi. Marca, Türk ekibi, Şampiyonlar Ligi'ne katılamamasından saatler sonra yaptığı açıklamada, Mourinho'nun kovulduğunu duyurdu. A Bola, ayrılık, Türk ekibinin Şampiyonlar Ligi'nden Benfica'ya elenmesinden iki gün sonra geldi. Portekizli teknik direktör, maç boyunca ve özellikle Lizbon'da, maç öncesi ve sonrasında kulübün transfer piyasası yapısını açıkça eleştirdi. Hatta sadece iki oyuncunun takıma katılması ve bunun play-off kayıt süresinin dolmasından sonra olması nedeniyle, Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı kulüp için gerçekçi bir hedef olarak görmediğini belirtti. Sporting Lizbon'dan Geny Catamo hakkında sorulan bir soruya ise Mozambikli oyuncunun Fenerbahçe'nin listesinde olup olmadığını bilmediğini söyledi. Açıkçası, bir liste olduğunu sanmıyorum. Record, Fenerbahçe'nin teknik direktörü Jose Mourinho artık görevde değil. Türk kulübü bu sabah sosyal medyada yaptığı açıklamada, sözleşmesinin bitmesine bir yıl kala Portekizli teknik direktörün görevinden ayrıldığını duyurdu. Teknik direktörün ayrılışı, kulübün Şampiyonlar Ligi'ne katılamamasından sadece birkaç gün sonra gerçekleşti. Fenerbahçe, play-off turunda Benfica'ya evinde sıfır ila sıfır berabere kalarak elenmiş, ardından deplasmanda Aktürkoğlu'nun golüyle mağlup olmuştu. B B C, Jose Mourinho, Fenerbahçe'deki görevinden bir yıl sonra ayrıldı. Portekizli teknik adamın ayrılığı, Türk ekibinin Şampiyonlar Ligi play-off'larında Benfica'ya elenmesinden iki gün sonra geldi. The Guardian, Fenerbahçe, yeni sezonun başlamasından iki hafta sonra Mourinho'yu kovdu. T N T Sports, Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkını kaybeden Jose Mourinho'yu kovdu.